Armağan'la yaptığın programda daha ortada hiçbir şey yokken bedeninde bir hastalık var, farkında mısın dedim. Yo, iyiyim dedim.
Emin misin dedim.
Emin misin dedim.
Eminim dedi.
Röportajı alırken de açıkçası korktum. Acaba bana da bir şey söyler mi diye.
<laughs>
Bunu taşımak çok zor olsa gerek ya. Ben taşıyamam mesela yani.
Kimse taşıyamaz.
Ya da bana söyleyeceğin bir şey var mı?
Var. Bana değil, kendine de söz vermeni istiyorum. Etrafındaki var olan her şeye baktığında, geçmişine baktığında, eğer burayla buranın arasında kendini anlarsan birdenbire kabuğunu kıracaksın. Rahat bırakılman lazım. Rahat olman lazım. Ama şöyle söyleyeyim. Her zaman bir şeyler yaparım ya. Ben bu stüdyodan gittikten sonra hayatında mucizeler başlayacak.
Seninle konuşurken çok acayip, acayip bir şey oluyor.